Halk hikayesini okuyanlar orada hemen kısırlığın ilacını bulurlar. Ve anlarlar ki kısırlığın ilacı elmadır. Ve Hüsrev Şirin Mesnevisini okuyanlar.
Refik Bey, özür dilerim. Kulakçık taksanız burada ses kötü söylüyorlar.
Hemen kulaklık bulayım, hemen geliyorum.
Evet. Baxın, hörmətli izləyicilərimiz, Rəfiq bəy nədən danışır? Necə oldu ki, bu bilinçaltı dili eğitimini, bu bilinçaltı dili texnikasını yaratdı. Özü 25 illik filoloqdur, yəni türk dili ədəbiyyatı üzrə mütəxəssisdir və necə oldu ki, bilinçaltı dilini yaratdı. Oxuduğu rəvayətlərdən, nağıllardan qaynaqlanaraq bu dili yaratdı. Buyurun Refik bəy.
Şimdi inşallah ses iyi geliyordur.
İnşallah.
Ses şu an geldi mi size?
Geliyor, iyi, iyi, iyi.
Tamam. Haydi bakalım. İşte Ferhat ile Şirin mesela. Ferhat Şirin'e kavuşmak için ne yapıyor? Dağları deliyor.
Evet.
Dağlardan ta Şirin'in bulunduğu saraya kanal kazıyor. Bazı rivayetlerde o kanaldan süt gelecek diyorlar. Bazı rivayetlerde de o kanaldan su gelecek diyor. İşin doğrusu o kanallardan su gelecektir. Çünkü su aşk demektir. İşte Ferhat ile Şirin'in aşkını biz o kanallardan su akmasından biliyoruz. O yüzden demin karı kocaların biz kedi köpek olarak bulaklardan su içmesini istedik. Su demek aşk demek. Ben bilinçaltı dilini işte böyle edebiyattan oluşturdum, geliştirdim.
Refik bəy, çox maraqlısı nədir ki, bizim artıq insanlarımız bu bir eğitimi almasalar belə bəzi məqamları bilirlər. Çox insanlar, çox xanımlar, çox bəylərimiz bilir ki, artıq su şuur altında nə deməkdir?
Şuur altında nə deməkdir? Artıq heyvanların frekansına qədər belə oradan buradan öyrəniblər. Yəni çox sevindirici bir haldır. Və bu yaxınlarda çox gözəl bir sinifimiz açılır. Çox gözəl gənclərimiz gəlib sizin eğitiminizi alacaqlar. Və inşallah yollarımız açılsın, sərhədlərimiz açılsın. Sizi yenə dəvət edərik Azərbaycana. Buyurub gələrsiniz. Çünki sizi burada gözləyənlər çox. Canlı sizi istəyirlər, görsünlər. Canlı şəfaya vəsilə olmaqlarını istəyirlər.
Tamam. Ve sizden birinci modülü alabilirler. Sizden ikinci modülü alabilirler. Havar'ın yine sizden üçüncü modül eğitimini alabilirler. Biz belki geliriz, belki ileride geliriz.
Hı.
Onun bir tarihi yok. Ama herkes sizden eğitim alsın. Ve bizim orada galiba 20-30 tane eğitmenimiz var. Hepsinden de eğitim alabilirler.
Var, evet.
Ve Azerbaycan öz Türkçeyi güzel konuşan aziz vatan, bizim Türkiye'mizden sizin bu güzel sözlerinizi, öz Türkçenizi duymak isteyen arkadaşlarımız, bizim eğitimimizi sizden almak isteyen arkadaşlarımız, İstanbul'dan birisi, Antalya'dan birisi, Ankara'dan birisi sizden almak isteyebilir. Hiç Azerbaycan'a gelmeden de sizden alabilir.
Ne güzel.
İnternet üzerinden
Hı hı.
ve size hem Türkiye'den hem Azerbaycan'dan hem de dünyanın her tarafından Türkçe bilenler eğitim almak isteyebilirler. Lütfen bize Havar telefon numaranızı söyleyin. Azerbaycan'dasınız. Siz nasıl, hangi numaradan arasınız?
Aha. Artı 99 450, elə demir Fatih? 315 51 56. Yəni Türkiyədən də, Türkiyənin bölgələrindən də buyurub qatıla bilərlər. Sevə-sevə bu eğitimi onlayn üzərə onlara da verə bilirim, sevdirə bilirim. Mən buna əminəm. Amma bizdə Azərbaycanda canlı olaraq qatılacaqlar tədrisə inşallah Refik bəy.
Ha. Siz Bakü'de.
Və bəlkə də oradan bir canlı yayım edərik sizinlə. Siz də sizin eğitiminizi öyrənən gəncləri görürsünüz. Öz xeyir duanızı verirsiniz onlara. Nə gözəl olur.
İşte zaten ben eğitim vermiyorum artık. Sizlerin eğitim vermesini istiyorum. Sizler eğitim verdiğinizde sizlere canlı yayında katılacağım. Onlara selam söyleyeceğim. Onlarla konuşacağız, onlara fikirler vereceğiz.
Ve herkes, bence çok insan şimdi bu fikrini sevdi. Azerbaycan mahnıları çok güzel. Azerbaycan şarkıları, türküleri çok güzel. Nağıllarınız çok güzel.
Nağıllarımız çox gözəl, evet.
Ve konuşuklarınız çok güzel. Bence çok insan bizim eğitimi sizin Azerbaycan'dan, sizin anlatımınızla da almak ister.
Buyursunlar, buyursunlar.
Buyursunlar.
Seve seve. Seve seve. Buradan Türkiye'den bize salamlar gönderirler. Bakı'ya selamlar deyirlər. Bizdən də Türkiyə, İstanbula, Türkiyənin hər bölgəsinə salamlar. Sizləri çox sevirik. Zaten iki millət
İki devlet, tek millet.
İki devlet, tek milləti. Dilimiz bir, dinimiz bir. Ne güzel.
Gönlümüz bir. Her şeyimiz bir.
Gönlümüz bir. Evet. Burada migren ağrılarından soruşurlar. Mən onu da deyim ki sizə, yəni bu eğitimin şəfalanması hər bir problemin həllini tapır. Yəni hər bir problem həllini tapır bu şəfalanmayla.
İsterse sünüklerde problem olsun, isterse iç organlarda, bütün hepsine kömeklik eder, bütün hepsine tapır.
Refiq bəy, bəs bolluq bərəkətlə bağlı. Bu eğitimlə bolluq bərəkəti həyatımıza darta bilərikmi? Çünki insanların ən çox istədiyi bir problem, ən çox üzləşdiyi bir problem. Bolluq bərəkət içində yaşamaq.
Allah'tan direkt istemeyi bilmek lazım. Hemen şurada bir arkadaşımız var. Benim boğazımda guatr var demiş. O arkadaşımız size telefon numarası hemen şu anda bu arkadaşımızın Zeliha Bostanlı. Zeliha Hanım, kapat gözünü lütfen. Ve herkes gözünü kapatsın. 12'ye kadar saysın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yeterli. Açalım gözümüzü. Zeliha Hanım lütfen şimdi bakın ve bize durumu yazın.
Ve psikolog
Elnar Xəlilova. Elnara Xəlilova.
Elnara Xəlilova.
Və kimdən öyrənmək olar?
Sizden lütfen telefon numaranızı söyleyin bir daha.
Elnara xanım, bu eğitimi mən də verə bilirəm. 050 315 51 56 nömrəsi ilə əlaqə saxlasanız, Refiq bəy Bakıda olduqda biz ondan tədris almışıq. Hər üç modulunda tədrisini verə bilirik və biz bu eğitimləri verdikdə birinci modulu alsanız, siz də birinci modulu eğitim tədris edə bilirsiniz. İkincini alanda 1 və 2-ni də tədris edə bilirsiniz və 2 illik Refiq bəy, sizin qapalı Instagram səhifəniz onlara açıq olur.
Facebook'ta benim 4 yılda verdiğim bütün eğitimleri inceler. Ve şimdi hemen Zeliha Bostanlı, hani benim guatrım var demiş ki 12 kadar saydı. Biraz daha var dedi. Yani biraz kaldı.
Aha.
Haydi herkes lütfen yeniden gözünü kapatsın. 36'ya kadar sayalım. 1, 2, 3. Şu an bütün evrene şifaya vesile oluyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ve açalım gözümüzü. Zeliha Hanım'ın guatırında herhalde nodül vardı. Lütfen şimdi o nodüle baksın. Durum nedir diye.
Hı.
Demin söylediniz ya, bereketimizi artırmak için ne yapmalıyız diye. Kimden nasıl isteyeceğimizi bilmemiz lazım. İnsanlar kimden nasıl isteyeceğini tapabilmez. Allah'tan isteyeceğiz ve isteyeceğiz ama isteyeceğiz. İnsanlar istemiyor.
Evet.
Herkes lütfen gözünü kapatsın. Desin, ey Allah.
Aha, bolluk bereket üzrə Refiq bəy şifalanmağa və sizə dua etməyə öyrədir. Buyurun, Refiq bəyin dediklərini edin.
Ey Allah'ım, lütfen bedenimi, ruhumu, ömrümü bereketle, bollukla doldur. Bankaların dahi alamayacağı kadar çok param olsun. Herkese ve bana huzur, mutluluk getiren para olsun.
Açın gözünüzü, bu kadar, hani bunun bir saat, 2 saat olmasına gerek yok. Vallahi sanki bu kadar. Ama insanlar bugüne kadar istemiyorlardı. İnsanlar şunu diyordu. İnsanlar nasıl istemiyorlar? Şöyle diyorlar. Benim param yok. Benim param az. Benim borcum var. Böyle dediği zaman istememek oluyor.
Və yaxud para məndən uzaqdır, para məndən, para atlı mən piyada, babalar, atalar sözü. Yəni bu cür istəmək olmaz. Tanrıya, Allaha güvənərək, içdən şəkildə mən bunu hak edirəm, bu mənim haqqımdır. Ən xeyirli şəkildə, ən uca şəkildə, bolluq bərəkət içində yaşamaq mənim haqqımdır deyəcəklər.
Evet, biz de bizim sistemde işte diyoruz ki ey Huda Teala, ey Allah, ey Tanrı, ömrümü, ruhumu, bedenimi bolluk bereketle doldur. Bankaların dahi alamayacağı kadar param olsun. Herkese huzur versin, mutluluk versin.
Evet.
Sadece bunu istemek yeterli. Bir de bunu söyledikten sonra başka bir şey, bir şart var.
Yeterli.
Nuruşah ötesiyim diyecekler. Çünkü bir insan ölüyorum, Azerbaycan'da diyorlar, bilmiyorum. Neçesin? Türk neçesin dedik mi? Türkiye'de biliyoruz ki ben ölüyorum diyoruz.
Evet. Bizdə də eyni Refik bəy, bizdə də eyni.
Yine
Necə sən sorduğunda belə də babatam, ölürəm, ağrıyıram, çox pisəm.
Ha, ölürəm, ağrıyıram, sürünürəm, çok pisəm, iyi olmaya çalışırım. Bunlar bereketi götürür gelmez yani.
Evet.
Hatta iyiyem demek bile yetersiz.
Yetersiz.
Nuruşah ötesiyem diyeceğiz. Bu kadar yani, bu kadar kolay.
Çox zaman da Refik bəy, əlayam, yəni muhteşəməm, mucizəyəm, nuruşaq ötəsiyəm dedikdə gözdən korkarlar. Yəni göz dəyər bana derlər.
İşte bizim bolluk bereket içinde yaşamamızı istemeyenler bunu kullanıyorlar, yasaklamak isteyenler. Siz eğer birinin bereket içinde yaşamasını istemezseniz dersiniz ki aman öyle söyleme, göz değer, nazar değer.
Ben çok mutluyum deme, göz değer.
Hı hı.
Siz o insanın çok mutlu olmasına da izin vermezsiniz. Yani aslında ne kadar güzel şey varsa hepsi kadaha yapılmış, hepsi yasak edilmiş.
Hı hı.
Yasak olunca da o yüzden insanlar böyle birbirinden narahatlar, o yüzden bereketleri bazılarının yok.
Evet.
Tek olay bu. Göz değmez, nazar olmaz. Daha çok insanlar güzel olur. Daha çok bereket içinde yaşar. Bir insan ben ölürüm, sürünürüm, kötüyüm, pisem, iyi olmaya çalışıyorum dediğinde zaten öyle olur ki. Ama ben Allah bereket ver dediği zaman bereket içinde yaşar ve benim param para gelir dediği zaman para gelir.
Evet, zaten hayatımız sözlərimizdən ibarətdir Refik Bey, düşüncələrimizdən ibarətdir. Ona görə hər zaman düşüncələrimizə, sözlərimizə fikir verməliyik, diqqət etməliyik. Burada bir xanım yazıb ki, hocam biz də eğitim alınca anında şifalandırmanın etkisini görebilir miyiz?
Arkadaşlar, hiç kimseye biz evet %100 faiz onun etkisini görebilirsiniz demeyiz. Hatta biz hiç kimseye hayatınız %100 değişir diyemeyiz. Her şey mümkün.
Evet.
Çünkü öbür türlü insanlara temiz kalbine bağlı. Temiz kalpliyse şifalanmaya tabii ki vesile olur.
Evet.
Mesela biz 1,5 sene önce geldiğimizde 2 sene oldu hemen.
2 sene de oldu, evet.
Lütfen hatırlayın, biz o gün orada kimin şifasına vesile olduk? Biraz bir hatırlayın.
Evet, orada bizim bir eğitime katılan bir hanım var idi. Bir bacağı bir bacağından biraz kısaydı. Ona vesile oldu.
Ha.
Sonra bir insanın onurğasında əyrilik var idi, kifozu var idi. Ona vesile oldu.
Adı neydi?
Bir hanımın adı hatırlamıyorum.
Adı neydi? Ben hem adını da hatırlıyorum.
Adını hatırlamıyorum ama ve boy uzattık orada.
Tamam.
İnsanların boyunu, yani bir santi ona vesile oldu. Sonra bir çocuğun gözüne vesile olduk. Bir hanımın eşi işteydi, onun onurğa problemine vesile olduk. Yani çok şeyler oldu orada.
Ha, ve galiba yani ben öyle hatırlıyorum ki zaten öyle yaparım. Ben bir tane iki tanesini ben
Hocam sesiniz geliyor geliyor. Sesiniz yani internetten mi neden mi bilmiyorum. Burada da yazmışlar.
Evet. O zaman daha çok siz konuşun. Biz o gün onları orada çalışırken siz onların şifasına vesile oldunuz.
Bu Refik Bəyin internetindəndir. Donur biraz. Refik Bəy, internetiniz neden böyle hep donuyorsunuz?
Tam olarak bilemiyorum. İnşallah idare etsin. Daha güzel olsun Nuruşah. O zaman siz biraz anlatın.
İnşallah.
Arkadaşlarımız sizin sesinizden duysunlar. Benimki kesintili. O gün kimlere şifaya vesile olduk ve onları siz yaptınız.
Ben hep Azərbaycanda
Onları anlatın.
Onları biz birlikte yaptık ama başta hocamız olmaq şərti ilə biz də qoşulduq və bu şəfaya vəsilə olduq. Amma Refik bəy bizim eğitimcilərin içində 3 kişi yəni şəfacıdır. Sözün əsl mənasında şəfacıdır. Və izləyicilərimiz, Refik bəyin interneti biraz zəif olsa da bu eğitimi almaq vacib lazımdır. Almaq vacib lazımdır.
Bazen sıkılırım ben herkesten, her şeyden. Çekilip kabuğumun içine uzaklaşırım evrenden. Beynimi her gün kemiren yarınlar, kaygılar, yaşam alanımın çeperi, dökülen duvarlar, dökülen duvarlar.
Omzumdaki yükleri üstümden atabilsem, aklımdan geçenleri kağıda dökebilsem, acaba huzur bulur mu şu kararsız benliğim? Özgür hisseder miyim? Nefes alabilir miyim? Omzumdaki yükleri üstümden atabilsem, aklımdan geçenleri kağıda dökebilsem, acaba huzur bulur mu şu kararsız benliğim? Özgür hisseder miyim? Nefes alabilir miyim? İçinde belirsizliğin kaybolmuş gerçeğim, sarmaşıklar usulca sarılmış boynuma. Benim istediklerim doğru mu? Seçimlerim, bu verdiğim kararlar ne kadar doğrular, ne kadar doğrular. Omzumdaki yükleri üstümden atabilsem, aklımdan geçenleri kağıda dökebilsem, acaba huzur bulur mu şu kararsız benliğim? Özgür hisseder miyim? Nefes alabilir miyim? Omzumdaki yükleri üstümden atabilsem, aklımdan geçenleri kağıda dökebilsem, acaba huzur bulur mu şu kararsız benliğim? Özgür hisseder miyim? Nefes alabilir miyim? Omzumdaki yükleri üstümden atabilsem, aklımdan geçenleri kağıda dökebilsem, acaba huzur bulur mu şu kararsız benliğim? Özgür hisseder miyim? Nefes alabilir miyim?
Gölgelerin içinde bir gölge gibiydim geçmişimde, sessizliğin içinde. Sonra sıyrıldım siyahlarımdan, biriken baskılarımdan, dayatılanlarımdan.
İntiharı öldürdüm, içimde susturdum. Hevesimi taşlayanları tutundum, çizdiğim resmime.
Eskimiş kafamı terk ettim, sistemin çarkını fark ettim, hatayı yapanı affettim. Oh, açıldı perde, eskimiş kafamı terk ettim, sistemin.